Şeyin neydi ya Polat'ın <laughs> Polat'ın babası diyecek.
Ömer Baba'nın sahneleri amına koyayım.
Onun sahnelerinin atlandığı yerler atlıyorsunuz.
İşte bak sana göre kanka.
E sıkmıyor mu abi şimdi bu?
Bana bak bana göre Ömer Baba'nın sahneleri gerç.
on tane düşürmüyor mu?
İşte bak bana göre Ömer Baba'nın sahneleri ufuk açıcıdır bak.
Muhammed dizi boyunca hiçbir şekilde sıkılmadım.
Hangi dizi? Breaking Bad mi?
Hiç yani. Kurtlar Vadisi. Hiç yani. Hiçbir sıkılmadım mı? Hiçbir bu neymiş ya demedim. Hiç böyle olmaz demedim. Bir şey demedim.
Kanka Pusu'da oldu. Şimdi yalan söylemeyeyim. Ama ilk doksan yedi bölümde hiç hatırlamıyorum Mertcan.
Tam olmadı mı ya?
Hiç hatırlamıyorum.
Olmadıysa tamam yani. O zaman onda onluktur.
Yani hiç hatırlamıyorum.
Tamam.
Ha bir de hiç hatırlamıyorum.
İnan inan bilmiyorum amına.
Hatırlamadığına inandım.
Ya bak mesela sen Ömer Baba'ya sıkıcı diyorsun. Bak onu diyecektim.
Ya ben izlemedim. Ben bilmiyorum ki. Ne diyorlar diyorum.
Tam se- senin gibi sıkıcı bulan var. Ona tamam da bazıları için çok güzel sahneler onlar. Ya bence ba- bazı Ömer Baba'nın sahneleri harbiden ufuk açıcı. Hani böyle İslami dersler falan veriyor ya.
Bazıları güzel evet.
Dinleyene harbi güzel şeyler söylüyor bazı.
Harbi mi peki hani? Harbi mi ya?
Harbi o R'yi bastırarak hep böyle. Ezel var. Ezel'i Mertcan'a anlatacağım. Can biliyor.
Ezel güzel ya. Ezel de çok güzel bir dizi.
Ya bak diyorum ya Kurtlar Vadisi daha genel bir hikaye anlatıyor. Böyle devlet meseleleri şunlar bunlar.
Ezel bireysel canım.
Kurtlar şey Ezel tamamen kişisel bir hikaye anlatıyor.
Ben bireyselim, Mertcan kişisel, aramızdaki fark işte.
<laughs>
Kim gelmiş şimdi?
Ben geldim.
Oğuz. Oğuz hoş geldin. Abone ol, beğen.
Ben geldim kardeş ben geldim.
O Sasi mi lan yoksa?
Hı, Sasi gelmiş. Telif atmaz inşallah. Şey biliyor musun Batu? Saniye telif atmış ya. Oğuz Sasi.
Yo bilmiyorum. Ne zaman lan?
Saniye Oğuz Sesi yaz. Bak bir.
Tamam tamam.
Abone ol, beğen. Discord'a gel. Discord'dan atalım ki.
Arada istiyorum. Ben bunu bayağı uzun süre yaparım kanka.
<laughs> Bu her şey ben de yapacak gibi.
Ben, ben bir sinirlendim ya. Batu bunu yapar ama.
Sen sinirlendin mi öyle değil?
Lan neye sinirlenmişsin amına? Kanka sana affedersin küfür eden adam bile ben buna keyif veririm <laughs> diyorum.
Hı hı.
Sen niye sinirlenmişsin?
Şimdi insanlık vardır ya, sinirlenme amına koyayım.
Bilmiyorum ya. Moduma göre sinirleniyorum ben.
Modunu.
Ulan şerefin amına koyayım.
Hı hı. <laughs> Bak gece bu saatte altı izleniyorsak ben bir şeyleri başarmışım anne.
Ya sus artık yeter ya.
Aa vallahi yeter lan. Kendi kendine cringe ediyorsun ya.
Başardın he.
Oğlum başarıyor anne.
Can alıyor.
Ne yapıyorsun ya Liz?
Hı.
Ana ana ana. ana.
Deme o, deme.
Oy farfara farfara. Oğlum bizim takım çok güçlü lan.
Neyi demeyeyim kardeş kardeş.
Böyle bir bakınca
Değilmişiz sen.
bunlar bizi siker. <laughs> Siker siker çok.
<laughs>
Yetmez kaza oturtur.
Ah ne bana aşık etme kendine bak. Olurum ha.
Olur çünkü o yüzden.
<laughs>
Mert Kaya face blue smiling. Kanka bende smile'lar gözükmüyor lan emoji.
Nasıl lan? Ben de gözüküyor.
Ya ben bir program kullanıyorum da.
Ha, kullanma bir daha.
Hangi emoji atmış çok merak ettim.
Balinanın ağzı.
Of. Üçte.
Balina mı? Ne bu? Mavi bir tane kafa var. Ağzını açmış. Sen ne oynuyordun lan?
Gördüm.
Hayır.
Kayle. Muhammed Kayle oynayışı geldi aklıma.
Bir kere almıştı da.
<laughs> İşte o geldi aklıma.
Beyler inti koyarım bak yine.
Ne dedik oğlum ya?
Şimdi.
Arkadaş ben kötü oynadığım zaman burnumdan getiriyor.
Senin burnunu yerim.
Mami bir şey mi yiyorsun?
İyi sence?
Mertcan'ın burnunu yiyorum.
Ha çok benim yar. <laughs>
Bana daha çok anamı sevdin gibi gel.
Kanka ağız şapırdatman çok geliyor kanka.
Muhammed ayağıyla az şapırdatmadan yeğen lütfen.
Pardon.
Ya bir de noise cancelling'de kapattın. Amına koydum Discord. Siktir git aç şunu amına. Biz seni duymasak da olur. Yeter ki ağız sesini duymaya.
Kapattın mıydın lan? Fark etmedim ben.
Kapattım. Oha. Nasıl lan çocuğun gıcırdaması bile geliyor arabanın. Araban dedim bu arada, çaktırma.
otuz beş kat daha değerlendi.
Araba Muhammed.
Kim gelmiş? Berat. Hoş geldin.
Kim lan otuz beş kat daha değerlenen ne?
Şey oğlum benim oba abone ab, abone amına koyayım. <laughs> Benim takipçi şeyi.
Abone.
Sen görmedin mi onu?
Değil mi? Yok.
Şey var ya Polat'ın bir sahnesi. Ee, neyse siktir et hanım.
Ne bileyim Polat'ın sahnesini.
Bilsen de ne değişecek, bilmesen ne değişecek.
Ben de de bir sektere git desene.
Sen de bir siktir git.
Ölüyor mu? Ölüyor mu? Ölmedim ya.
Şimdi öleceksin. Falan filan falan filan falan filan falan filan.
Ahri ise. Anana.
Dedim. Bak dedim.
Ya neden çaldın? Ben Ahri'yi öldüm.
Tamam.
Aleykümselam Berat. YouTube gel, abone ol, beğen, Discord'a gel, Discord'dan atacağım ki yeni kardeşim.
Ve akıllara o laf geliyor.
Deme, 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 deme. Amin.
Oğlum bu ne lan?
Kanka çok seviyorum ben bu küfürü ya.
Alemeyyüm.
Ananın amına koyayım.
Çok küfür ediyorsun bak. Burada aile var.
Takipçilerim küfür seviyor belki.
Ben takipten çıkıyorum o zaman.
Ben bu kadar etmedim lan.
Ben et, ben sevmiyorum.
Kim gelmişti en son?
Emcinin kör oğlu.
Benim ölmem lazım. iki K para var.
Stacia. Ee, random key veriyorum olsun.
Kule alıp ölüyorum ya. Mertcan bir tane vursaydın ya kuleye.
Aga vuramadım. O sırada adam kesiyordum. Kaldı öyle.
O zaman senin...
Stacia seninkini verdim.
Ölüyorsun, ölüyorsun. Neyse bir iki vurdular sana karşı var.
Hı.
Mate oyun sana da verdim. Batu ağzına da verdim sana verdim.
Muhammed ve klavyesi. Az sonra.
Mekanik kardeşim. Mekanik Center. Anladım.
Benimki de mekanik geliyor mu sesi?
O senin sorun. Gelmesi lazım.
E tabii canım. Rahatsız etmem lazım milleti.
Hı.
Tamam. Ananı bak yine ikinci can alamadım.
Ay amına koyayım. Adama flash Q yaptım, adam öldü amına.
YouTube bulamıyor mu? YouTube aşağıda. Aşağıda olması lazım ya. Dedenim ben senin ya. Benim hakkımı Batu'ya ver diyor. Ben almadım diyor. Ya. İşte böyle takipçilerim var Batu.
Kim diyor oğlum onu?
Mert. <laughs> Ünlem D C yazıyor. Kanka şu anlık yapmadım o ayarları. Hmm.
Ben sadece K dağıtmaya uğraşıyorum. Başka hiçbir şey uğraşmıyorum.
Hakkımda'ya gel. Benim hak Kick'te, şey Twitch'te hakkımda kısmı var ya. Orada görürsün. YouTube'u da, Kick'i de. Ananı sikeyim, bu ne hasar.
İyi onu yemediğiniz güzel oldu. Kule alalım artık kanka.
Az bekle Berat. Batu iş yap. Batu bin yedi yüz para var.
Bende de bir K var kanka.
O sırayla öyle.
İtemi aldım ben.
otuz beş kat daha değerlendirdi. Kim değerlendirmiş? Herhalde Berat YouTube'a geldi, tamam.
Abi bu şarkıya ne diyorsun?
Hmm.
Oğlum. İyi. <laughs>
Ha balığı anlatmadın aman abi.
Bana özelden yazar mısınız? Özelden. Ben size mesaj atamıyorum şu an. Attırmıyor Discord.
Nefretinden kana kana.
Bu saatte harbiden hala millet uyumamış.
Bu saatte uyanıyor millet. Sıcakta nefes alamadığı için millet gece yaşıyor.
Doğru amına. Oy Mertcan.
Ahri, öyle şeyler yapma Ahri.
Zaten aşık sana.
Neden biliyor musun? <laughs> İnanırım.
İnanırım. Gelsinler de ulti bassam kendime. Kalkan bastım Mertcan sana. Oğlum şu Kai'Sa'yı şurada A P oynuyorlar amına. Hiç keyifli değil amına.
Hani W'su mu abi? Artı.
Evet ananı sikeyim ya. Vayne ulti öldü.
Kötü
Hiç hiç tahmin etmedim öyle bir şey geleceğini. İşte. Abi şu beat'e baksana ya.
Mert abi.
Mertcan bu şarkıyı biliyor musun?
Duydum. Açıp izleme, dinlememişim hiç ama yani ya siz açmışsınızdır ya bir yerde gel, denk gelmişimdir.
Ya bu şarkıyı benden başka kim açacak?
Yok, Instagram'da falan denk gelmişimdir ya.
Sanmıyorum falan.
Tamam gelmedim sen aç.
Hı.
<laughs>
Ne oldu orospunun amına koyayım ahri. Vallahi inanacağım ha sana. Ha sen benim Mertcan'ın karısı.
Ahri beni kandırdı.
Ha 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 ha. Ay şuna bir can. Helal.
Ultiyi kullanmak zorunda bıraktırdı ya beni.
Öldü çık.
Ha, hepsini çok güzel kestim ama var ya.
Kule vuruyor bana da haberimiz yok. Gene öldü bana.
Karşıda tank yok değil mi? Oy full hasar akalım.
Yani yok. Neyse ne yapayım bilmiyorum da yok.
İki tane saldırı gücünü niye aldın acaba?
Tek yedim.
İnciler at.
İhtiyaç vardı demek.
Doğru.
Herkesin keyini atmış olmam lazım.
Bizi zirvede bırakılmış.
Ya amına koyayım ya.
Senin şu zirvelerin.
Benim zirveler bitmez.
Sen ve senin lanet olası.
Abi kar İz, izledim herhalde kanka ya.
Korku Kapanı filmi izlediniz mi? Daha doğrusu seriyi. Çok kötü değil mi? <laughs>
Okulda izlemiş olmam lazım. Eğer yanlış hatırlamıyorsam.
Ya ah ya.
Abi ahri siktir et. Kayısı öyle vuruyor ki yani.
Ay savurmuş falan çok ama.
Öldüm amına koyayım.
<laughs> Ah dedim ama.
Bütün olay Kayısı'nın ya. Şuna bak.
Baksana kanka. Bir de anasının amından vuruyor.
Öldüm amına.
Kanka yeter amına koyayım. Eniskeden skill atıyorsunuz ya.
Beyler bir birleşelim şöyle. Flash ulti yapacağım.
Ha, bir saniye ben hiçbir şey yapamıyorum şu an.
Dur dur lan, bir can adamlar dur.
Ya atma şunu ananı.
Brand yeni öldün geldin yine bir cansın ya Brand.
Ya ben niye yürüyorum ya? Şey bilmiyorum.
Beyler öleceğiz bak, dalmamız lazım.
Tamam kanka.
Kaysa sürekli şey atıyor amına koyayım.
Brand ayakta duramıyor kanka tamamına. Mami sen ulti bastın devam et. Amına koyayım sana ulti bastım. Sivey beni sikti amına. Neyse.
Ya ay ama bu ayıp Q'suyla tek atıyor abi.
Beyler, beyler, beyler. Çok dürtülüyoruz. Hızlı dalmamız lazım.
Lee Sin bana tek atıyor ya direkt Q'suyla.
Mami noise şey açtın mı kanka?
Ne?
Noise şey vardı ya bilmiyorum. Noise bir şey bir şey. Discord'un özelliği.
Kapalı şu an. Açayım mı? Çok rahatsız ediyor.
Ben de yemek sesin geliyor.
Aç kanka aç. Tek attım bunu.
Yemese sıkıntı yok aslında değil mi?
Ya ses arada bir gitmiyor. Çok sinir oluyor.
Ha, biraz da sesli konuş ya.
Of.
Konuşabilirsin.
Gelir gelmez dediğim hasara bak ya.
Hadi ya.
Sürekli de atıyor mübarek.
Reis ben de gelebilir miyim ara? Bundan sonra çıkarız değil mi?
Mertcan ne dersin?
Çıkar mıyız?
Ben bir tane daha atarım yani. Amına koyayım gördü ya.
Bizimkiler atak derse çağırırım Berat.
Oğlum ne vurdun lan? Amına koyayım adamın amına koydum.
Ben bir çimende kalayım. Bir saniye bana izin.
Aa! Oğlum. Amına koyayım da.
Ya yetişemedim abi ya. Bütün şeyi kaçırdım.
Helal Mami. Devam. Güzel güzel. Abi ne girdim var ya.
Abi Lee Sin çok korkutuyorsun çok.
Güzel. Tamam bak.
Evet Lee Sin'i al ya. Ben tek yiyorum bundan.
Benim bir girmem. Lee Sin'in Q'su yok şu an. Mertcan o sana gelecek büyük ihtimal. Evet.
Yemem onu Mertcan kankam ya.
Ay, görmüyorum bile nereden geldiğini. Nasıl yemeyeyim? Benim gözüm mü görüyor? Yaşlıyım ben.
Benim oradaki girişim ama var ya. Olayı direkt bitirdi.
Yani o pingine tükür.
Mami gel. Direkt gelene vururum kanka ben. Aşırı vuruyorum bir de ben şu an. on altı olduğum için. Üf yani. Ha, bir daha kalkan cam verdim sana.
Cips falan mı yiyorsun lan sen?
Salatalık diyor.
Ne alaka ya? <laughs> Adam sağlıklı besleniyormuş, ben zararlı bir şey zannettim.
Salatalık.
Nasıl amı kanka?
Ben bayağıdır cips yemiyorum kanka. Bayağıdır. Oğlum zaten çok sağlıksız bir hayatım var. Bir de yemeği hani sağlıksız yesem ölürüm amına. Spor yok, bir şey yok. Böyle ultim yok ya.
Benim ulti var da kanka. Benim ulti şu an.
Kanka on saniye diyor. Ölmeyelim. Anasını sikeceğim onları.
Bizde bir brand var ama. Yani ya yani ha.
Abi Brent var mı amına koyayım bizde ya? sıfır on iki lan.
İşte var ama kendinden haberi yok yani. Var mı yok mu değil o.
Kanka hayatımda sıfır on iki oynadığımı hatırlamıyorum amına koyayım. Bundan uzaklaşma.
Su içiyorum kardeşim ya. Sadece çok spor yapmıyorum yani. Hep oturuyorum oturduğum yere.
Kanka yeter artık amına koyayım. Mami sana W basıyorum da.
Ha.
Gir kanka.
Dodge'laya dodge'laya artık yeter be.
Sana yetişemedim, sana ulti verdim.
Orada yaşadım ya. Oy helal bat. Ne alayım?
Şurada çaldı.
Şöyle dikkat edin. Oğlum. Yani canım.
Aldık.
Kanka bizim dalmamız lazım ama şu an ciddi anlamda.
Ne ne adamların canı bir.
Oh güzel yemedim onu ben. Helal. Mertcan git.
Gidemem aga, gidersem ölürüm.
En kötü ulti atarsın lan. Lan Lee Sin yok.
Ya
Amına koyayım. Gitmedin de ne yaptın ya?
Oğlum ölmedim. Ananı sikeyim.
Of harika. İşte buydu kanka senden bekledim.
Oy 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 oy. Benim acil bir item almam lazım.
Ha e, canları alalım Mami. Bir tane daha fight atalım.
yalnız bir zaten de.
Amına koyayım. Kule alalım kule tamam.
Ya.
Ben ölmeyeceğim.
Yok ya bu oyun.
Oy güzel. Siktim bunu. Oğlum üç K'da para varmış base'de amına koyayım. Pis.
Zenginlik başa bela.
Doğru mu amına koyayım? Var ya nasıl güçlüyüm şu an anlatamam.
Ya dene bakayım canım.
Hmm. Çok güzel.
Yeter ben anladım.
Anladın mı?
Hı, yeter Belhanda.
Anladım. Ne?
Hı, yeter Belhanda dedin sana.
Hmm.
Ben anladım.
Gerek yoktu Belhanda. Oy tek attın ona kanka.
Vur Mertcan.
Oy harika.
Öldü.
Ben geleyim bekle kanka dokuz saniye.
Sonunda çarının
Adaleti öldüremez.
Sürtme, sürtme gücü var ya şunların.
gereksinimlerini yapıyorsun.
Ne ki şu?
Biz bunları yenersek Aram sefiriyiz.
Oy.
Ne ala?
Bunu her maç söylüyoruz ama değil mi artık?
Demek ki sefiriyiz kardeşim.
Hayata.
Bana bakabilen var mı gençler artık? Yalvarırım.
Nerede?
Oynayın geleceğim oynayın.
Amına koyayım siktim kanka zaten milleti. Baksana şu hasara.
Bu oyun batıyor yazar ya oynadı çocuk.
Hızlandıracağım. Gel gel gel. Kanka en azından biz öldürek şunu.
Ay ananı.
Ha bak Kayle böyle bir çar amına koyayım.
Ay zaten ölüyorum. Beni neden almıyorsun kardeşim?
Ha dirilecekler.
Beni sağ ol.
Şeyler başka. Kanka minyonları acil ittirebilir misiniz? Yalvarıyorum.
Ananı yanlışlıkla E'ye bastım.
Bella.
Basit basit bir amına koyayım ya.
Al, oyun alırız oyun alırız alırız. Hiç. Biz aramızda piriz.
Ha kanka işte sen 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 benimle oynayacaksın.
Sen beni, beni.